Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet'le Wacky Wizards oynuyoruz.
Deliler. Ben deli oldum.
<laughs> Yavrum ya. Arkadaşlar Wacky Wizards oynuyoruz bugün. Bakın şimdi neye, neye dönüşeceğim. Öyle giriyorum ya. Neyse drainleyelim şunu. Display. Aa! Arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş.
Çok salak oldum.
Biz de bu
Kaan bana yardım et. Çok salak oldum. Ama sen Kaan.
Arkadaşlar oyuna yeni güncelleme gelmiş.
Kaan bekle ben. Ben ben
<laughs>
Kaan geliyorum. Ne oldu geliyorum.
Bakın arkadaşlar Marvin diye bir şey gelmiş. Bunu iksirleri buna iksirleri içirebiliyorsunuz.
Kaan. Oldum.
Kendini işkence çekmek. Şimdi ben Marvin'i mesela Marvin'e iyi bir şey verdiğinizde iyi şeyler söylüyor. Kötü bir şey verdiğinizde mesela ben hız iksiri vereceğim, sevinecek. Şimdi üstüne tıklayıp verebiliyoruz. Bakın.
Kaan neredesin? Yazıyorum.
Şimdi oh yes it is good. Bakın arkadaşlar daha hızlı koşuyor. Şimdi ona kötü bir şey vereceğim şimdi.
Hey ya.
Mesela bomba vereceğim. Şöyle. Ya Ahmet bak bir şey yapıyor. Şimdi ben Marvin'e bunu verdiğimde o da şimdi ah I am burning. Bakın ne oldu. Şimdi kötü şeyli bir şeyler söylüyor.
Oha oha oha.
Marvin yanıyor.
Dur dur dur. Kaan
Marvin öldü. Ya.
Kaan gel bir. Bir. Yanıma gel. Bir. Çabuk.
Bekle, ben de bir geliyorum, bekle. Geliyorum. Ne arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir de güncellemeyle beraber oyuna arı kovanı gelmiş. Bazı ağaçlara arı kovanları falan var. Bu ne lan? Kuşu buraya atmışlar.
Arkadaşlar bir de bunun sonunda ne, ne olduğunu göstermemi istiyorsun. Bunun sonunda e, bunu bunu nasıl bitireceğinizi göstermemi istiyorsanız kana, kanala abone ol, olup like atın. Hı. Ne ne? Ne? Arkadaş ne ya ne? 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 Beni duyuyor musun? Arkadaşlar ya. E, sesim geliyor mu? Ahmet Berk. Arkadaşlar ne oluyor? Ahmet. Sesim geliyor mu?
Ahmet.
Heh tamam geldi.
Heh, sonunda be. Ahmet Berk.
Ben de.
Videodayım. <laughs> Nasıl? Ne oldu acaba? Sen bilgisayarın sesini mi kıstın? Neyse boşver.
Orada ben bilmiyorum.
Hmm, gördüm zaten dev gibi olmuşsun. Kaç tane kattın o dev kulağından?
Dur istersen sonra vereyim.
Ver, neredesin?
Ama dur ben bunu birazcık daha büyüteceğim. Ama önce
Neredesin?
kendi yerimdeyim.
Neredesin?
Televizyonda. Aa bak gördün mü?
Hı hı. Oha, kaç... Ben bir kere bundan kaç tane kattım biliyor musun? Yüz. Gerçekten.
Nasıl yaptı?
Yüz kere böyle kattım. Bir kere. Sen yoktun. Sabahtı Eymen'le yapmıştık.
Ne kadar
O kadar büyüdüm ki. Yani senin boyuna kadar geldim. O oyun belli bir kulaktan sonra büyütmüyor.
bu altı
Hmm.
Al Kaan sen de.
En fazla o kadar büyüyebiliyorsun yani.
Ama dur bir şey olur.
Kaan sakın reset çekme.
Tamam. Tamam, çekiyorum.
Hayır çekme.
Şaka şaka. <laughs>
Kabuğun bak o şeyi al. Güzel görünüyor. Ne var? Ne aldın mı?
İçiyorum, bekle. Bombalı şey. Vurulmuyor lan, bu ne?
Bir de şuna bak, avucunun içinde.
Evet, sanki elma götürüyormuş gibi. Sanki bir şey götürüyormuş gibi. <laughs>
Aynen. Çikolata gibi değil mi?
Aynen, çikolata getiriyormuş gibi. Evet, komşulay. Size çikolata getirdim komşulay. <laughs> Beni, ben hakikaten büyücüyüm he.
Tamam dur ben sana bir şey yapayım o zaman. Gel.
Yo, ben böyle de büyücüyüm. Ben kan büyücüsüyüm bak. Zaten büyü yapıyorum.
Tamam gel.
Kitapları yakıyorum.
Bak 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 bak.
Lan salak mısın?
Bu kadar büyük kafama.
<laughs> Evet, belki de double jump vardı ya. Onu nasıl alacağım?
Ya dur bir reset çekme. Ya fight olur mu?
Tamam.
Kendine herhangi bir box eldiveni yap.
Tamam. Ama en güçlüsü bomba ama bunlardan. Ben bomba yapacağım. İşte geliyor. Özel harekat. Geliyor.
Geliyor. Özel harekat. Vuramıyorum.
Lan vurulmuyor ki. Vurulmuyor.
Dur bir yerinde dur.
Aha, vuruluyor.
Abi vuruluyor, vuruluyor. Ya vurma ya.
<laughs> Tamam, hile var zaten.
Ne var bana?
Ben denedim öyle. Ama şunu bir içsene. <laughs> Çok işe yarayan bir iksir yaptık biz.
Abi şimdi gel.
Geliyor.
Gel. Bal dönüşmüşsün.
<laughs> Şu kızın verdiği iksiri içtim. <laughs>
Bilmiyorsun malı dönüşmüşsün.
Ya tipe bak ya. <laughs> Ben bunu bir tane kız bana iksir verdi, onu içtim, böyle oldum. Reset player. Ya Ahmet Berk ben geri tek tekrar yiyorum. Az önceki tipim çok komikti ama. Kaç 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 kaç. Ama sende hile var ya.
Dur dur yapma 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 yapma. Ya Kaan ama ya.
Ka- kazandım.
Hile var bana ne? Ben yanlış.
Ama sende hile vardı. Çünkü sen daha hızlı gidiyordun.
Kaan. Ve
Hem daha az canım vardı. Gel lan. mister Rich'i dövmeye gidiyorum. Döveceğim. Hayır hayır ben döveceğim. Ölmüyor. Ben onu Sünger Bob karakterine dönüştüreceğim.
Bayanlar ve baylar.
Oha, çok kırmızı bir iksir yaptım. Bunu atarsam mister Rich çok kötü olacak.
Tamam at.
Ne oldu lan? Kırmızı iksir yaptım bir de ha. Bak. Bunu bir alsana, sen de at.
Kaan nedir?
Al şunu, atsana bir tane. Birisini sen at, birisini ben.
I am not English. Kendim içersem ne olur?
Çok kötü şeyler oluyor.
Anime.
Oh.
Benim de oyunum kasıyor sayende. Oyun kasıyor.
Allah maşallah.
Ahmet şarkı söyleme, telif yeriz.
O çok güzel. Hayır hayır hayali yok. Hayali yok.
Bak bu mister Rich bize para verecek. O parayla da ben yeni kazan alacağım.
Nasıl olacak?
Hani şu kahve içilen e, kupa kupa var ya, ondan alacağım. Hani yüz elmaslık var ya o.
Nasıl olacak? Ya otuz var ya.
Benim seksen var. Bu da yirmi verdiğin, yirmi elmas verdiğine göre. Yanlış yere giriyorum ya. Aa, eziliyorum. Eziliyorum. Arkadaşlar ya.
Au.
Aa, Ahmet belki çıldırdı.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Komiksin ya.
Hayır. elli tane kill gönderdim. Hayır. Hayır. Yüzde bir can. Artı seksen bir can.
Aynen.
Bu arada ben daha bir canavar gidiyor. Ben bir tane reset çeksem.
Roblox'un normal resetini çek. Ahmet sen hasta mısın? Niye burnunu çekip duruyorsun ya?
Kapattığımdan dolayı bayağı canlıyım.
Ha.
Sinekler bayağı rahatsız ediyor. Ne yapabilirim ya? Oğlum her yerde bir şey geliyor lan.
Aynen. Oğlum ya atıp duruyor bu mister Rich. Bir de mister Rich, mister Mega Rich bir de ya. Normal değil ki.
Normal olsa daha kolay da. Bu arada benimki
Normal olsaydı şimdiye kadar ölmüştü. Normalin canı biraz daha az çünkü.
benimki çok fazla şey yapıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Benimki çok fena vuruyor. İki, iki tane dinamit, bir tane iskelet koydum.
Server'ın serverdaki e, e, serverdaki en pahalı en pahalı e, kazanı benim ben almak istiyorum. Serverda hiç kimse de o benim alacağım kazandan yok. Almak istiyorum. Son altı can, hadi hadi. Yes. Hemen gidip al. Hemen gidip gözünü alacağım. O göz kaç? yirmi yirmi tane elmas veriyor.
Aynen. Bende de altmış yapacağım.
Bende yüz olacak.
Oğlum herkes alıyor.
Almamız lazım. Hayır. Hayır. Hadi koşun.
Ben aldım ki götürüyorum. Ben aldım götürüyorum.
Ama bir tane şey yapsın. Yok.
Bilmem. Ama o kadar sürede götürmen imkansız. Aslında imkansız değil lan. Hız iksiriyle yapabilirsin. Şurada yerli. Hı. Vermiyor. Hı, on elmas verdi sadece. Oğlum ya.
Oğlum bana hiç elmas ver. Ya herkes benim ayağa kalkamıyorum.
Ya of ya. Bana yirmi elmas vermedi. on elmas verdi. Normalde yirmi elmas vermesi gerekiyor. Şunu içeceğim sinirden.
Aa,
Hmm, hiç geliyorum. Oha, çok garip görüyorum dünyayı. Bu benim tipime ne oldu?
oğlum bana hiç elmas vermiyor. Aa, ben burada kaldım.
Bana sadece em, kaç elmas verdi biliyor musun ya? Bana sadece on elmas verdi, yirmi elmas vermesi gerekirken. Ahmet videoyu bitireceğiz, gel. Denizin oraya gel.
Bir dakika ben ben elmas. Ya abi vermiyor.
Hadi hadi gel ya, boş ver.
Abi ya.
Hadi gel videoyu bitirelim. Ahmet ver. Suyun içine. Ahmet hadi. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler dilerim. Bay bay.